Tamam. Nereye gideceğim?
Aşkım bana bu oyunda Hızır diyorlar biliyor musun?
Kanka.
Ben Hızır'ım.
Yusuf.
Ben bir şey geliyor. Nereye gideceğim?
Yusuf saklandı.
Mehmet amına koydum peki.
<laughs>
Bayan beni takmadı ya. Bayan beni takmadı.
Senin amına koyayım. Amına koydum Mehmet'i. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Bayan beni takmıyor.
Oh. Amına koydumun götü seni. Oh. Kanka Mehmet beni öldürdü.
Oğlum bana... Kanka bana oda katmıyor oğlum. Aa attı bana. O.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım, sal beni. Oh. Ölüyorum. Oh.
Kaç Yusuf kaç.
Aferin Quaritch bak. Böyle olacaksın. Oh. Ya siktir git ya.
Ya.
Ananı sikeyim. <laughs> Çok korktum.
Oğlum el, eleman burada oğlum. Ko şey yapma.
Oğlum çok korktum yalnız.
<laughs>
Ananı sik abi, canım var şu anda. Çaktırmaya yapma.
Sen girdiğin zaman söyle bak.
Girdim oğlum ben.
Lan söylesene. Ben elemanları oyalıyorum.
Kahramanlar harcanmaya Burada yaşatmak için.
Aha psikoza girdim kanka. Psikozdayım şu an. Şu an bir şeyler oluyor.
Al al. Al al.
Oğlum almadı. Niye almadı? Kanka alamıyorum ki, şey yüzünden alamıyorum şu an.
Ya ortama bak ya.
Ya ne oldu?
Ay Futureman'i öldür diyor lan. Futureman nerede amına koyayım?
Aa, arkamda. Lan nereye gidiyorsun?
Neredeyim ben?
<laughs> Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Hı, neredesin? Aa, ananı sikeyim, çok korktum.
Aa.
Çok korktum.
Nazo nerede?
Çabuk çabuk. Oha oha.
Çabuk.
Size gelmeye çalışıyorum.
<laughs>
<laughs>
İçeri giremedi, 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 giremedi. Baba öküze bak, öküze.
Aa Hüso bayılıyor. Hüso geliyor. Vaa! Ki bunlar benim belamı sikti burada.
Buldum da yapılacak yeri.
Ya gel sik anamı amına koyayım. Gel sik ya. Orospu çocuğu. Telefon çaldı sanki.
Ya şey işte oyun germe amaçlı yapıyor ya. Kanka bizim bu... Ananı avradını, o neydi? Bir dakika o zaman burası... Ya hayır. Yürü git lan.
Nadir üç saniye mi? üç dakika mı? Gel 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 gel. Nadir gel. Ay Hüso gel.
Beni almadınız.
Hüso gel.
Beni almadınız amına kodumun, beni almadınız.
Hüso, Hüso bir şey diyeyim mi? Hüso direkt kapsüle gir.
Beyler ben.
Hüso direkt kapsüle gir. Kapsüle gir. Kapsüle gir.
Aldım.
Kapsüle gel.
Yavaşladım, yavaşladım.
Kapsüle gir.
Beyler geri döndüm
Kapsüle gir.
Yavaşladım.
yanlışlıkla.
Gir.
Aa!